Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size günlük hayatımı anlatacağım. Günlük hayatımı elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalışacağım. Şimdi bir markete gideceğim, bir şeyler alacağım. Biraz da mahalleyi göstereyim, nerede yaşıyorum. Biraz tehlikeli bir muhitte yaşıyorum. Sonra öğleden sonra da şeye gideceğim. Böyle bir expo gibi bir şey varmış işte. Paraguay'ın kültürüydü işte, yemekleriydi falandı. Etkinliklerin olduğu bir festival gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bakalım bizi neler bekliyor bugün. Şimdi şöyle bir mahallede yaşıyorum ben. Şu hemen sağ tarafım okul. Okul mu? Hani anlayamadım yani, böyle diskotek gibi bir şey mi? <laughs> Çünkü bayağı bildiğin dumtus dumtus şarkı çalıyor içeride. Öğrenciler eğleniyor. Artık okul sezonu bitiyor. Bizim Haziran gibi düşünebilirsiniz. Ama okul var ya, okul çıkışı inanılmaz. Bizim ev yakın okula. Yani çığlıklar mılıklar. Bir de öğrenciler çok fazla motor kullanıyor burada. Motor kullandığından dolayı da rahatsız edici oluyor <laughs> bazen. Yani görüyorsunuz 10 tane 15 tane motor aynı anda geçiyor. Böyle 10'ar dakika aralıklarla. Şimdi markete doğru ilerliyorum. Biraz yürüyüş yapacağım. Daha doğrusu biz arabayı sattık. Sebebini ilerleyen zamanlarda açıklarım neden sattığımızı. Şimdilik böyle bir süre arabasız kalacağız. Bir de ben böyle artık kendime yeter dedim. Ya Arjantin ya Brezilya, ikisinden birine gitmeyi planlıyorum. Bakalım hangisi olacak. Daha karar aşamasındayım. Daha doğrusu biraz da hangisinin ucuz olduğuna bakıyor. Şu an Arjantin daha mantıklı gözüküyor ama Airbnb fiyatlarına baktım, çok pahalı Arjantin ya. 24 saat açık olan marketler var ya, o tarz bir yere gidiyorum. Burada Biggie diye. Buralarda çok tehlikeli. Yani haftada en az böyle 3-4 soygun oluyor. Bizim enişteyi soydular geçenlerde burada. Telefonunu gasp etmişler. Bıçak çekmişler falan böyle. Yani o yüzden sıkıntılı. Gece özellikle bayağı sıkıntılı bir mahalle. Evler aslında hani çok kötü gözükmüyor ama bilmiyorum artık yani. Neden böyle buralar bilmiyorum. Yakınlarda herhalde bir gecekondu mahallesi gibi bir şey var. Şu son zamanlarda özellikle kriz dönemi suç oranı inanılmaz arttı. Ben de şu an markete yaklaştım. Markete gireyim. Orada tekrar açayım. Powerade'imizi alacağız. Ben çok seviyorum ya Powerade. O yüzden sık sık tükettiğim bir içecek. Ya enerji veriyor, vitamin veriyor. Bir sürü olayı var ya. Burada garip garip meyve suları var. Bak mesela şurada acai denilen bir şey var. Brezilya meyvesi. Görüyor musunuz bilmiyorum acai. Tadı çok güzel. Hani ne gibi derseniz çok tarif edemem açıkçası. Burada floresan olduğu için ışıklar böyle biraz şey yanıp sönüyormuş gibi gözüküyor kameradan. Bilmiyorum. İnşallah videoda öyle gözükmüyordur.
Buraya geçenlerde Algi de geldi bu arada. Ama farklı bir markayla. Hani Paraguay tarihinde <laughs> ilk kez Magnum satılıyor. Belki bir ay falan olmuştur yani geleli. Burada meyve standı ama meyveler çok kötü ya, baksanıza. Hep buruşuk buruşuk. Burada biralar bu arada çok ucuz. Gerçekten. Gerçi pahalılaştı. Bak şu Pilsen markası 6 lira gibi düşünebilirsiniz. Hani 500 mililitre galiba o. Öyle bir şey diye düşünüyorum. Çok da seçenek yok ya. Etler metler klasik. Etler mesela 120 liraymış. Bak şu costilla dedikleri sırt kısmı galiba kemikli. 120 lira gibi bir fiyatı var. Neyse çıkalım. Var ya, sırf şu Powerade için yürüdüm. Eve geldim bu arada. <laughs> Acayip sıcak. Gündüz çok serindi. Dün 39 dereceydi bu arada. O zaman ben şunu içeyim. Şöyle 1-2 saate de Expo'ya geçeceğiz. Görüşürüz. Geldik şu an Expo'ya. Şurada bir kolej varmış. Teknoloji Expo'suymuş bu. Hani standlar açıyorlarmış. İşte öğrencilerin yaptıkları teknolojik eserleri sergiliyorlarmış. Biz de şöyle bir yer bulduk ileride hemen. Çevre çok hoş, böyle iki katlı evlerden falan oluşuyor. Şu yana da hemen bir bina yapmışlar. Hemen boş durmamışlar. Burada normalde değnekçiler oluyor da biz bir yer bulduk böyle. Büyük ihtimal bizden hemen önce biri çıktı. Gördük, hemen yapıştırdık. Değnekçi de yok. Çünkü normalde değnekçilere burada para ödemen gerekiyor. Şimdi şurada bir churro var. Churro görmüşken hazır taze taze bir tane yiyelim. Böyle bir churro karamelli. Şöyle karamelini şuradan içeri enjekte ediyor. Ah, gracias.
Bueno,
Gracias.
gracias, señor.
Böyle kızartma yapıyor. İçine de şuradan enjekte ediyor. Ben böyle bir tane aldım. Bakalım tadına bakalım nasılmış. Baya güzel ya tadı. Hemen bir dakikada gömdüm şeyi. <laughs> Şöyle bak, makineden çıkartıyor. İçine atıyor. Burada pişiyor. Dediğim gibi karamel de koyuyor içine. Karamel söyleyemedim. Burada patlamış mısır satanlar da var. Burada patlamış mısır çok tüketiliyor Paraguay'da. Neyse içeri girelim. Eşimin yeni burada bir teknolojik bir olaya imza atmışlar. Asansör gibi bir şey yapmışlar. Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Bakalım nasıl bir şey yapmışlar da. Bizimkiler gitmiş buradan. Ha şu.
Böyle bir asansör yapmışlar yani taşımacılığa yönelik, genelde işte yüksek binalarda hani eşyaları çıkartmak için böyle bir asansör, yani kendileri yapmışlar. Bu motoru falan da kendileri yapmışlar. Bu elektrik sigortaları vesaire. İçeri girelim, başka neler neler yapmışlar. Meyve suyunu şuradan dolduruyor. Sonra servis ediyor. Hani bir tane bar görmüştüm Instagram'da. Trenle hep servis ediliyordu böyle içecekler. O tarz bir şey yapmışlar. Yine motoru aşağıda kendileri yapmış. Buradaki banta koyuyorlar mesela içeceği. Şurada boru gibi bir şey var. O borudan içecek servis ediliyor. Sonra bu banttan da işte müşteriye ya da kişiye, içecek kişiye içecek ulaşıyor. Şöyle yakından göstereyim. Bak şuradan da meyve suyu geliyor. Bu ne? Bu da itfaiye sulama sistemiyle alakalı bir şey galiba. <laughs> Çünkü yangın tüpleri falan görüyorum. Yangın tüpü mü yapmışlar onu anlamadım. <laughs> Şimdi şöyleymiş. Bu dedektör dumanı algılıyormuş. Bu dedektörden duman algılandığında burada bir alarm varmış. Bu alarm da ötmeye başlayıp şu içerideki sulama sisteminden de sular yangını söndürüyormuş yani. Öyle bir sistem aslında, bu bilinen bir sistem. Hani alışveriş merkezlerinde her yerde kullanılan bir sistem. Bu arkadaşlar da böyle bir sistem yapmışlar. Güzel, bu da güzel. Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiçbir şey anlamadım <laughs> arkadaşlar. Yani o kadar çok şey anlatıyorlar ki böyle moleküller işte pozitifti, negatifti, bilmem ne enerji, işte solar sistemleri. Ya şimdi işin teknik kısmını bilmediğim için anlatamıyorum. Şimdi birkaç bir şey çektim. Ben açıkçası çok sevmedim yani bu Expo'dan keyif alamadım açıkçası. Hani bir günümü anlatıyorum. Bugün buradayım. Sizlere de hani Paraguay'da teknoloji exposu, teknoloji panayırı diyelim. Nasıl onu göstermeye çalıştım. Bir teknik lisedeyiz. Biraz teknik lisenin çevresini de size göstereyim. Şöyle işte herhalde çalıştıkları derslikleri var bu taraflarda. Böyle sanayiye benziyor daha çok. Burada biri kaynak yapıyor işte bir makineye. Açıkçası ne makinesi bilmiyorum ama yani tamamen sanayiye eleman <laughs> yetiştiriyormuş gibi bir hava var açıkçası ortamda. Bayağı da güzel bir kolej yani, büyük, geniş, yani öğrencilerin böyle rahat rahat ne bileyim işte vakit geçirebilecekleri bir alan. Burada dikkatimi çeken bir şeyi anlatmak istiyorum size. Mesela okulda öğrenciler rahat. Mesela sevgilisiyle ne bileyim el ele böyle ne bileyim elini omzuna ataraktan gezebiliyorlar. Mesela Türkiye'deki benim zamanımda okuduğum liselerde hani böyle bir şey çok mümkün değildi. Hani bu şey olarak değil yani, ne derler, bizim kültürümüzde, doğamızda çok fazla yok. Mesela bir hoca geliyor, oğlum sen ne yapıyorsun falan. Mesela bıyık bıraktığında ya da saçını uzattığında, belki Türkiye'de de sistem biraz değişmiştir ama bu olay bana biraz garip geldi açıkçası. Garip değil aslında, olması gereken öyle yani, normal doğal, kimseye bir zararı yok.
Bu durumun ama insanlar burada yani özellikle hocalar falan mesela sorduğumda da karışmıyorlarmış yani saçını uzatabilirsin. Mesela hani şu şekilde benim zamanımda okula gelemezdin yani. Hani erkek <laughs> öğrencinin saçının kısa olması gerekiyor. Ya da atıyorum ne bileyim mesela sigara içen bile gördüm yani okulun içerisinde. Ha, sigara içmek iyi bir şey değil tabii ki de ama şunu demek istiyorum yani okulun içinde biraz öğrenciler fazlasıyla özgürler. Bu güzel bir şey bence. Yani okula daha çok insanlar böyle gelesi gelir yani baskı hissetmeden. Güzel, hoş yani, öyle bir paylaşayım dedim sizlerle. Adamlar burada araba yapıyormuş ya. Burası da araba kısmıymış. Böyle bir bölüm varmış lisede. Adamlar bildiğin araba motoru falan yapıyorlar. Yani geleceğin zenginleri yani abi, motor yapmak ne demek ya? Bir otomotiv firmasında girdiğini düşünsene yani. Mühendis olarak ya da bilmiyorum ne olarak çıkıyorlar buradan ama teknisyen vesaire. Burada da motor, az önce çocuk öttürüyordu motoru. <laughs> Gerçekten. Hani arabanın çok satıldığı bir ülke olarak düşündüğümüzde yani bu araba sektöründe bir meslek sahibi olmak çok önemli bir şey yani. Baksana şu ATV'yi falan da onlar yapmış bu arada. Böyle eski püskü arabaları herhalde alıyor okul, hibe ediyor öğrencilere. Öğrenciler de motorda işte arabalar üzerinde oynamalar yapıyorlar. Güzel, hoşuma gitti. Yani bu kolejden çıkan arkadaşlar çok zengin oluyormuş. Lise düzeyinde de ne bileyim bir Galatasaray Lisesi ya da işte ne bileyim böyle lise gelmiyor aklıma. Düşünün ki böyle en zor liseye girmek gibi bir şey. Yani sınavdan full çekenler falan giriyor yani bu liseye. Adamların suratlar da zaten böyle hep herkes çok böyle zekiymiş <laughs> gibi bir surat var. Bu da onların yaptığı bir araçmış. Güzel bir araç yani. Navigasyonu falan da var önde. Tam oyuncak gibi ya böyle. Al bunu oyna yani. Tabii buna yer ve arazi falan da lazım. Arkadan da müzik falan <laughs> çalıyor, tam Latin Amerika. Hani bu müzik olmasa Latin Amerika demezsin belki ama müzikle beraber bir yandan müziğe eşlik ediyorlar. Bir yandan da arabanın işte modifiyesini, parçalarını falan yerleştiriyorlar. Türkiye'de böyle hani notları başarılı olmayan çocukları sanayiye gönderirler ya. <laughs> Burada sanayiyi okula getirmişler arkadaşlar. Gerçekten bak şimdi bir o arabanın yapımına şahit oluyoruz burada. Yani bilmiyorum, bana çok karmaşık geliyor bu olaylar ama bu da baksana kadınlar madınlar kızlar falan da hani burada <laughs> şey yapıyor, araba otomotiv sektöründe bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle garip bir motor yapmış buraya. Ön taraf bisiklet tekeri gibi. Arka tarafta geniş tekerler. Enteresan bir motor yani. Aslında böyle bir yeteneğimin olmasını isterdim açıkçası. Değişik hakikaten. Baksana şurada yine bir otomobil yapıyorlar. Bir de şekiller. Aslında bununla bir organizasyon düzenleyeceğim. Yarıştıracağım bu yapılan araçları. Şunun tipe bak.
Şimdi burası da mimarlık bölümüymüş. Lise burası ha. Yani üniversiteden önce mimar olmak isteyenler burada lisede mimarlık üzerine bir eğitim görüyorlarmış. Aslında bu da çok güzel bir sistem. Hani Türkiye'de bu sistem yok diye ben biliyorum. Yani mimar olacaksan bu liseden geçmen gerekiyormuş. Yani bu tarz liselerden, sadece bu liseden değil tabii ki de ama diğer türlü normal olarak sınava girdiğinde işler daha da zorlaşıyormuş. Hani burada teknik liselerde ekstra bir puan veriliyordu ya üniversite sınavlarında. Öyle düşünebilirsiniz. Bunların hepsi inşaat maketleri. Hani aslında mimarlık fakültelerinde bizim tiyatro kulübü mimarlık fakültesinin içindeydi bir ara. Oradan hatırlıyorum. Mimarlık fakültesinde böyle maket yapan insanlar görüyorduk hep. Burada da hep öğrenciler böyle maketler yapmışlar. Kendi tasarladıkları evler vesaire falan filan. Yani bu lise seviyesinde bence yaptıkları iş zor bir iş yani. Bilmiyorum, ben tebrik ettim. Bu sistemi de beğendim. Keşke Türkiye'de de böyle bir sistem olsa. Yani varsa da ben bilmiyorum açıkçası. Şimdi klasik bir Paraguay evini anlatacağım size. Şöyle iki odadan oluşuyor. İşte şurada bir kaplan dizaynlı. Kaplan burada çok kullanılıyormuş. Olimpia ve Cerro yatak örtülü <laughs> bir oda var burada. İki yataktan oluşan çocuk odası herhalde. Burası ebeveyn oda galiba. Ortada da her zaman bir tuvalet oluyor. Burada bir salon var. Şu gördüğümüz gibi. Burada da hemen bahçeye yakın bir tarafta da mutfak kısmı var. Arka bahçe kesinlikle Paraguay evlerinde oluyor ve ön bahçe oluyor. Ön bahçede yine yeşillik ve işte bir ya da iki arabalık yer oluyor genelde. Aslında burada bir tane tuvalet var ama genelde 3-4 tane tuvalet oluyor evlerde. Böyle klasik bir Paraguay evi diyebiliriz. Burası da derslikmiş. Yani şu gördüğümüz her yer dersliklermiş. Böyle güzel bir bahçesi var orta kısımda. Gayet hoş bir ortam var aslında. Hani bu teknolojinin yanında böyle kimyaydı, işte mimarlık bölümleriydi falan. Onlar biraz ilgimi çekti açıkçası. Burada da kimya üzerine yapılan deneyler, bir şeyler var. Hani çok fazla anlamıyorum ama ne o? Dizel. Benzin mi yapıyorlar la bunlar? Vallahi Türkiye'de bayağı iş yapar. <laughs> Vallahi benzin yapıyorlar ya. Dur bir sorayım bakayım. Abi bunu ayçiçek yağından araba yakıtı üretiyorlarmış ve dizelmiş bunlar. Bu ayçiçek yağından ürettikleri dizel. Bu da genel hani benzinliklerde satılan genel dizelmiş. Ama bunu ayçiçek yağından üretmişler. Bir koklamak istiyorum açıkçası. Puedo oler, ¿verdad? Huele bien. Sí. En serio huele. Çok güzel kokuyor ya. Vallahi harika kokuyor. Abi çok güzel ya. Ayçiçek yağından bildiğin arabada da çalışıyormuş bu yani. Bu çocuklar da benzin üretiyorlar yani.
¿Verdad? Sí. Gerçekten güzel kokuyor. Neyse bakalım öbür standlara. Şimdi kendimi attım direkt dışarı. <laughs> Gerçekten. Birazdan da gideceğiz. Bugün akşam futbol var. Halı saha maçı var. Artık güne oradan devam ederiz. Kapanışı da orada yaparız. Şimdi dışarısını da böyle az çok göstermeye çalışayım. Ya bilmiyorum yani arkadaşlar, benim ilgimi çekmeyen konular bunlar. O yüzden hani çok bir yorumda bulunmak istemiyorum. Böyle bir çevre, yine klasik Paraguay. Yemyeşil her yer. Evlerin etrafı duvarlarla çevrilmiş. Klasik bildiğimiz Paraguay işte. Buralar çok tehlikeli ortamlar değil. Bu kolej de çok büyük ha. Şuradan ta buralara kadar falan giden bir kolej. Bakalım şurada ne yemekler yapıyorlar. Onları da göstereyim size. Ben de merak ettim. Bak duvarlara grafiti diyeceğim de reklam falan vermişler <laughs> duvarlara. Ha burada bir ara herhalde ızgara mızgara yapıyorlarmış. Şimdi kapatmışlar. Burada yine bir arkadaş var, bir şey satıyor mu ne yapıyor anlamadım. Burada empanada mı galiba? Tam bilemedim. Çok da yemek standı yok açıkçası. Neyse arkadaşlar, biz geçiyoruz artık. <laughs> Yeter. Bu kadar. Halı sahada görüşürüz o zaman. Hoşçakalın. Sahaya geldik. Vallahi acayip de serin bir hava var. Ama tam futbol oynamalık bir hava. Sahayı göstereyim size. Böyle iki tane alanı var. Şöyle küçük bir sahası var. Şu ileride de bir tane tenis kordumsu <laughs> bir şey var. Böyle halı sahalar hep bakımsız burada ya Paraguay'da nedense. Bilmiyorum ama şöyle de bir tenis alanı var. İşte hiç tenis oynayanı <laughs> görmedim ama. Ve her alanın yanında da böyle barbekü var. Paraguay'da çok fazla et tüketiliyor. İşte bira mira içiyorlar. Öyle özel bir alan yani. Burayı kiralıyorsun. Yanında da barbekü alanını sana veriyorlar. Maçtan sonra genelde et met pişiriyorsun. Futbol sahasının yanında da var. Acayip de bir rüzgar var ya. Ben normalde kaleye geçiyordum. Bayağı oynamadığım için antrenmansız oluyorum. Nefesim yetmiyor. Bir de çok hızlı futbol oynuyorlar. Şimdi bizim maçta birazdan başlayacak. Buradaki sistemi biraz anlatayım. Halı sahalar nasıl oluyor? Sahada böyle bir şey işte, ana saha. Güzel, hoş yani. Hani en azından halısı güzel. Şimdi genelde sistem böyle oluyor. 20-30 kişi geliyor abi. İşte ilk devresi 10 dakika, ikinci devresi 10 dakika olacak şekilde. İşte 7'şerli takımdan maç yapıyorlar. Yenilen çıkıyor. Diğer iki ekip giriyor falan. Böyle bir anda 4 ya da 6 tane ekip falan oluyor. Sahada genellikle 2 saat ya da 3 saat gibi bir süreyle kiralanıyor. Hani maliyet de aslında bir şey söyleyeyim mi? 500 lira falan ödüyorsun yani Türk lirasıyla söylediğimde. İşte 250 bin guarani falan ödüyorsun işte o 2,5-3 saate. O şekilde güzel oluyor ya. Birazdan biz de sahaya gireceğiz. Bakalım neler olacak. Böyle bir ortam var.
Bakalım nerede oynayacağım. <laughs> Heyecanla bekliyorum. Saha güzel ya. Bir de deli gibi hızlı oynuyorlar ha. Acayip bir hani böyle tam Latin Amerika havasında. Şöyle ufaktan da bir saha var. Şöyle sahanın dışında da gecekondu <laughs> evleri var. Aslında çok tekin yerler değil. Biz bugün yürüyerek geldik. Hani dönüşümüzde 11'i falan bulacak. Güvenli <laughs> yerlerden yürüye yürüye biraz yolu uzata uzata gösteririm oraları da. Böyle bir ortam var işte. Şimdi bekliyoruz biz de. Şimdi bak ilk gelenler, bizim maç başlayacak biraz sonra. İlk gelenler sahaya girdi. Onlar oynayacak ilk önce. Biz de en son gelenler bu şekilde bekliyoruz. Ki diğer maçı 15'er dakikadan yapacaklar galiba. <laughs> Sayımız bugün 30 mu? 14, 24. 24 kişiyiz bugün. O yüzden 15'er dakikadan olacak. Normalde böyle 40 kişi falan oluyoruz. O zaman işte 10'ar dakikadan yapıyorlar ki herkes oynayabilsin diye. Böyle garip bir sistem var burada. Şu tarafta da mangal falan yapıyorlar. Şimdi size garip bir olay da göstereceğim. Böyle kadınlar toplanmış kendi aralarında halı saha yapıyorlar. <laughs> Bizim kuzenin sevgilisi bir de yine kuzenin karısı da takımın içinde. Yani burada acayip derecede kadınlar arasında da bu kültür var. Müziği de açmışlar. Hatta bir tanesi kaleye top geldi, tırnağını kesti. Aa bak bu işte şey, bizim kuzenin karısı şu an <laughs> topu ayağında tutan ve taça atan. Böyle eğleniyor işte. Kadınlar arasında da bayağı yaygın futbol. Oynuyorlar. Erkekler bir tarafta, kadınlar bir tarafta. Vay, Latin Amerika'da futbol her şey ya gerçekten. Güzel bir olay futbol. Vallahi Latin Amerika'da en sevdiğim olay şu futbol olayı hakikaten. Kadını erkeği demeden oynanıyor. Yani yaygın bir şey değil kadınların futbol oynaması Türkiye'de. O yüzden Türkiye'den gelmiş biri olarak bana çok garip geliyor. Bak mangal yerleri de böyle bu şekilde. Buralarda mangal yapıyorlar maçlardan sonra. Burada da hemen bizim saha var zaten. Geberiyorum şu an gerçekten. Hani daha sık spor yapmam gerekiyor. Kondisyon sıfır. Bitmişim yemin ediyorum. Çok yoruldum, acayip yoruldum gerçekten. Ya kondisyon olsa eski zamanlarda ne oynardım be. Latin Amerika'ya gelmeden böyle Latin gibi oynardım ya. Öyle şey, çalımlar, malımlar, aşıttırma goller. Ama bayağıdır oynamayınca insan kesiliyor, acayip kesiliyor. Vallahi hani böyle vücuduma kas gevşetici falan sürdüm. Biraz ağrım vardı maçtan önce. Oynayıp <laughs> oynamayacağım belirli değildi.
Ama bunlar acayip hızlı oynuyorlar ya. Yemin ediyorum Latin Amerika abi, adamlar futbolla doğuyor. Futbolla yatıyor. Futbolla okula gidiyor. Her yerde futbol oynuyorlar. Yetişemiyorum abi. Bir de toplar böyle sekmiyor yani. Bak şöyle göstereyim. Şimdi diğer ekip girdi yine. Böyle herhalde bir iki maç daha yaparız. Çünkü 10'ar dakikadan yaptık yine, azız ama hani azız derken normal ortalamaya göre azız. Oh, bayağı yoruldum ha, nefes nefese kaldım. Top sekmiyor abi yani, öyle değişik bir top burası. Böyle bir ara aslında bizim burada inşaat şirketi var bir tane, Amerikan konsolosluğu inşa ediyor. Oradaki Türkleri çağırayım <laughs> falan diye düşündüm de perişan ederler abi <laughs> bizi onlar. Yemin ediyorum efsane oynuyorlar gerçekten. Ya adamlar 7-24 top oynuyor, öyle söyleyeyim size. Neyse şimdi bekliyoruz. Eve geldik şimdi. Var ya perişanım. Şöyle göstereyim, ayağımın hepsini <laughs> göstermeyeyim de. Böyle hırs yaptım. Koşayım dedim. Anca tek yapabildiğim şey bir anda depar atıp böyle <laughs> pres yapmak. Bunlar böyle şapşik. Yani hemen hızlı hızlı oynuyorlar. Artık böyle gına geldi, en sonunda hırs yaptım. Geçtiler beni. Koşayım dedim, bir kaydım. Ayak perişan, yemin ediyorum ayak perişan. Şöyle az buçuk gösterdim, bilmiyorum YouTube izin veriyor ama kanlar içinde ayağım yani. Şeyde suni çimde olduğu için böyle aniden kayınca bayağı kötü oldu yani ayağım şu an. <laughs> İzliyorum. Valla bir günümü göstermeye çalıştım. Bugün böyle geçti. Bu videomuz da böyle olsun. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.